Ve ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Emek City başlıyor. Birinci yarıda 2-1 üstünlüğü vardı Zincirlikuyu'nun Emek City karşısında. Bakalım bu skoru düzeltebilecek mi Emek City? Ender sıyrıldı. Görkem gitti yanından. Ender attı bir çalımda. Top hala Ender'de. Vermedi pasını. Berkay. Berkay uzun gönderdi. Mert Semih kontrol etti. Verdi pasını Atik'e. Atik dışarıda Berkay var. Pasını verdi. Atik şimdi Berkay. Berkay. Top hala Berkay'da, vurdu Berkay. Emre çarpan top, köşe vuruşu. Atik vurdu. Dışarı gidiyor top. Mustafa verdi pasını. Görkem. Ender dokunmuştu Berkay. Berkay verdi Semih'in önüne doğru. Çok hızlı bir top. Mustafa. Ali Baykara. Ali çekti topu. Tekrar orada dışarı gidiyor top. Bahtiyar. Berkay. Mert Semih. İçeri doğru iyi bir orta. Atik kötü vurdu. Emirhan hemen başlattı. Görkem'in koşuyoruna doğru. Görkem dokundu. Samet izin vermedi. Taç. Emek City kullanacak. Ali Baykara kullandı şimdi. Ender tekrar Ali'nin önüne. Ali çevirdi içeri. Son anda Bahtiyar. Ender çevirdi içeri doğru. Görkem orada. Vurdu kafayı ama. Kötü. Şöyle gitti top. <coughs> Berkay. Semih. Semih araya doğru. Berkay orada. Berkay vurdu, kaleci Emirhan. Yine Mert Semih ile Berkay geldi. İkisi geldi yine. Bu sefer Emirhan izin vermedi. İçeri doğru orta Emirhan. Tokatlıyor topu. Berkay. Berkay vurdu. Berkay attı Berkay. Hat-trick Berkay'dan. 3-1 oldu durum.
Oğlum ben sana gene 400 Tamam gene 40 lira sıktım yani.
440 vardı
Öyle oldu biraz.
İBAN'ı atarsın onu.
40 60 tam 100 lira borcum oldu şey.
Aa doğru. Tamam ben sana gece yazarım.
Fotoğraflar da maçtan sonra atarsın.
Tamam abim.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Abim görüşürüz, dikkat et. Ender. Tekrar dokundu orada. Şimdi uzun bir top geldi. Dokunan Muhammed. Ender uzun gönderdi. Tekrar Muhammed dokundu topa. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Emek City. Görkem Ender'e verdi. Ender çevirdi içeri doğru. Samet dokundu. Emre orada. Emre vurdu. Savunma orada. Bir köşe vuruşu daha. Ender sert dokundu orada. Muhammed dokundu. Semih direkt kaleye düşündü. Dışarı gidiyor. Emirhan uzun gönderdi. Dışarı gitti top. Muhammed. Bahtiyar. Verdi pasını. Ali Baykar da oradaydı. Tekrar Muhammed. Uzun bir top. Bahtiyar'a çarptı. Ender'de kaldı. Ender son anda Atik. Berkay şimdi. Verdi Semih'e. Semih. Semih geçti. Semih'i vurur. Vurdu Semih, dışarı attı. Semih bir türlü en iyi yaptığı şeyi yapamıyor Semih. Uzun bir top şimdi Cengiz. Başlattı eliyle. Atik. Top hala Atik'te. Atik gitti. Atik. Atik bıraktı şimdi Semih'e doğru. Emre biraz kısa kaldı Atik'in pası. Ali Baykara. Mustafa. Verdi şimdi. Ender'e iyi koşu var. Ender. Ender orada. Cengiz'de kaldı top. Berkay. Ali Baykar'ın baskısı vardı. Top hala Berkay'da. Berkay açtı oyunu. Top hala onda. Kendi gidiyor Berkay. Verdi pasını. Çıktı şimdi top taç. Berkay. Semih tekrar Berkay'ın önüne. Berkay dokundu Samet'e doğru. Savunma araya girdi. Berkay sıyrıldı. Berkay çevirdi içeri doğru. Top hala Berkay'da. Şimdi Semih. İçeri doğru Semih dışarı. Mustafa. Çevirdi içeri doğru. Ender dokundu. Muhammed uzun gönderdi. Semih orada. Semih aldı. Semih vurdu Semih. Dışarı.
Emre, Ali Baykara. Geri döndü, Semih'in baskısı var. Semih sıyrıldı kaleciden de. Topu hala Semih'te. Semih. Semih indi çizgiye doğru. Mustafa var karşısında. Mert Semih. Top hala onda. Şimdi verdi Berkay'a doğru. Uzağında kaldı Berkay'ın. Taç. Hemen kullandı orada Görkem. Ender sıyrıldı. Samet girdi araya. Cengiz. Muhammed. Ender uzun gönderdi Ender. Kafa vuruşu. Savunma. Şimdi uzun bir top. Emirhan. Bu uzun gönderdi. Ender. Ender veremedi pasını. Samet'ten Berkay. Berkay verdi Semih'in önüne. Semih atacak mı bu sefer Semih? Oyun devam ediyor. Oyun devam ediyor Semih. Penaltı bekledi. Hayır hakem. Ender burada kaleye denedi Ender. Dışarı gitti top. Berkay. Berkay çevirdi içeri doğru. Halil karşıladı orada. Mustafa dokundu. Mustafa sıyrıldı Mustafa. Top hala Mustafa'da. Verdi şimdi Ali Baykara dokundu topa. Savunma. Ender. Çıktı top taç. Berkay. Atik açmıştı, Atik'i göremediler. Emre verdi Görkem'e. Görkem çok kötü vurdu. Görkem dokundu tekrardan yine.
Ben aldım, onu aldım. Ben aldım. Bahtiyar oyunu aldım.
Bahtiyar en tersi döndü Berkay. Atik kendini gösterdi içeri doğru şimdi Semih'ten önce Halil dokundu topa. Samet, Semih, çekti topu Semih. Semih attı bir çalım daha Ender ayak koydu. Tekrar Ender, top hala Ender'de. Şimdi açtı oyunu. Mustafa'nın koşusu vardı. Dışarı çıkıyor top. Atik kullandı Semih'e doğru. Mert Semih indiremedi pasını. Emre. Emre sıyrıldı. Tekrar Berkay çarpan top taç. Mustafa uzun gönderdi. Ali.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
En geriye Ender. Emirhan. Döndü kalesine. Emre şimdi. Emre Kayan. Verdi pasını. Tekrar Emre'ye ama hızlı bir top.
Emre dokundu topu tekrardan. Cengiz orada. Bahtiyar. Muhammed. Semih dokunmuştu. Elle müdahale var topa. Berkay şimdi, Berkay vurdu, Berkay kaleci Emirhan. Mert Semih dokundu Berkay'a. Berkay'dan tekrar Mert'e. Atik. Vurmadı. Verdi Mert'e. Mert kendi gitti. İçeri doğru çevirecek bu topu. Dışarı gidiyor. Out. Mustafa. Şimdi uzun bir top. Samet dokundu tekrardan. Tekrar Samet çarpan top taç. Ender. Top hala Ender'de. Şimdi verdi Emre. Emre dokundu Görkem'e. Görkem. Çekti topu Görkem. Vurdu Görkem. Savunma. Taç. Emre. Berkay'da kaldı top. Berkay ayağını dışarı göndermek istedi. Ender'e çarptı top. Semih dokundu. Tekrar orada. Verdi pasını. Şut kaleci Emirhan. Berkay çok sert vurdu. Emirhan izin vermedi gole yine. Berkay. En geriye Muhammed. Atik. Bahtiyar. Berkay tekrar Atik'e. Atik vuracak Atik. Vurdu Atik. Dışarı gidiyor top. <coughs> Şimdi uzun bir top geldi orada. Muhammed vurdu kafayı. Tekrar dokundu Muhammed. Ender. Ender sıyrıldı Ender. Verdi pasını. Görkem ayağını dışarı düşündü. Dışarı gidiyor. Çektim, Cengiz tuttu. Berkay. Semih'le orada Berkay yapmaya çalıştılar. Uzun kaldı top biraz. Ali Baykara kullandı şimdi tacı. Görkem sıyrılmak istedi. Cengo'da kaldı top. Cengiz uzun gönderdi.
Emre. Emre sıyrıldı Emre. Emre attı bir çalım daha Bahtiyar. Mert Semih orada. Çok uzun bir top kaleye doğru gitti Cengiz. Elinden kaçırdı. Mustafa kullandı Cengiz. Hemen başlattı eliyle Cengiz. Mert Semih orada. Mert Semih vurdu, aşıttırmaya dışarı gidiyor top. Bir türlü golü bulamadı Mert. Şimdi uzun bir top geldi orada. Mustafa da oradaydı. Dışarı gidiyor top. Cengiz uzun gönderdi. Tekrar Mert'e. Mert kontrol etti. Vuracak. Çekti topu. Top hala onda. Mert. Mert kalecinin baskısı var. Top hala Mert'te. Mert. Vurdu Mert yine direkt. Bir türlü atamıyor Mert. Emre iyi sıyrıldı. Top hala Emre'de. Emre kaybetti şimdi. Atik. Berkay. Semih içeri. Atik vurdu. Harika bir gol. Asist yine Mert'ten. Mert en iyi yaptığı şeyi bugün yapamıyor. Ama asist yapıyor kendisi. 3 asisti var bugün. 4 golle 3 katkı. Bu arada araya girdi Mert. Top onda şimdi. Top hala Mert'te. Çekti topu. Bıraktı. Berkay çok kötü vurdu. Emirhan uzun gönderdi. Görkem kontrol etti. Dışarı çıktı top. Şimdi uzun bir top. Berkay. Bıraktı içeri doğru. Semih. Semih'in bugün neyi var diyoruz. Yani gerçekten en iyi yaptığı şeyleri bugün yapamıyor. Ender Bordo vurdu. Müthiş gol. Ender harika vurdu topa. 4-2 durum. Semih. Pas mı verdi kaleye? Kaleye mi vurdu? Bilmiyorum. Ender. Ender. Riske attı orada taç.
Yoksa alırım ben.
Bahtiyar uzun gönderdi. Emre dokundu topa. Halil. Verdi şimdi Görkem'e. Görkem sıyrıldı. Görkem verdi şimdi Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa'dan Görkem. Şimdi Ender'e. Ender vuracak. Vurdu Ender. Dışarı gidiyor top. Muhammed. Uzun bir top Muhammed'den. Semih göğsüyle indirdi, Ati'ye verdi. Atik ayağından açtı biraz. Ali Baykara. Top hala Ali'de, şimdi kaptırdı Ali. Bir pas Samet'e. Samet vurdu. Emirhan. Mustafa Ali'ye kızdı orada. Tekrar Berkay şimdi. Berkay indi çizgiye doğru. Çevirdi içeri. Semih dokundu. Samet vurdu. Attı Samet. Asisti yine Semih yapıyor. 5-2 durum. Ender vurdu kaleye, Ender dışarı. Bahtiyar. Bahtiyar verdi pasını. Atik. Semih. Atik tekrardan. Berkay. Verdi pasını, top hala Berkay'da. Mert Semih. Yine Berkay. Araya doğru savunma karşıladı. Ali Baykara. Ali sıyrıldı Ali. Verdi şimdi Ender'e doğru. Muhammed'de kaldı top. Muhammed baktı. Vurdu Muhammed Emirhan.
Bu benim adam topa gelmiyor.
Emre Kayan.
Bitirdi beni.
Emre uzun gönderdi. Bahtiyar. Muhammed. Atik. Atik kaydı düştü. Mustafa'da kaldı top. Mustafa şimdi vurdu Mustafa. Dışarı attı. Berkay. Ender. Kendi girdi Ender içeri doğru. Berkay müdahale etti. Köşe vuruşu. Emek City kullanacak. Pasla kullandılar. Semih orada.
Tekrardan faul. Hemen başladı Muhammed. Mert Semih şimdi. Mert Semih sıyrıldı. Top hala Mert'te. Mert çekti topu Mert. Samet'e. Samet. Samet de çekti. Verdi Mert'e. Mert vurmadı hala Mert. Top hala onda. Mert. Bahtiyar. Dokundu topa. Köşe vuruşu. Bahtiyar. Mert vurdu Mert savunma. Köşe vuruşu. Bir türlü atamadı Mert golünü. Semih ortaya doğru Atik bıraktı Berkay'a. Berkay. Berkay vurdu Berkay dışarı. Ender. Top Ender'de hala. Ender çekti topu. Şimdi uzun gönderdi Mustafa'ya doğru. Orada Muhammed ayak koydu. Atik şimdi. Atik çevirdi içeri doğru. Mert dokunamadı topa. Emirhan uzun gönderdi eliyle. Atik dokundu, kazandı topu Atik. Savaştı orada Atik. Ali Baykar'da kaldı top. Ali verdi Mustafa'ya. Mustafa içeri doğru. Bahtiyar dokundu. Cengo'da kaldı top. Mert. Samet. Çıktı top taç. Ender. Ender vurdu Ender Cengo. Şimdi uzun bir top geldi orada. Dışarı gitti top. Berkay. Berkay sıralı Berkay, içeride Mert var. Berkay kendi vurdu Berkay. Vermedi Semih'e. 6-2 durum. Şimdi uzun bir top kale kadar gitti. Cengiz'de kaldı. Muhammed. Verdi pasını. Tekrar Muhammed. Berkay. Bahtiyar. Ortaya Berkay'a. Terse doğru. Semih. Tekrar Berkay'ın önüne doğru. Emre araya girdi. Muhammed. Muhammed kendi gidiyor hala. Top hala Muhammed'de. Bir pas daha bu arada. Samet. Samet kontrol etti. Vurdu Samet, kaleci Ender.
Mert Semih. Çekti topu Mert. Vurmadı hala. Mert şimdi vurdu. Savunmaya çarpan top kalecide kaldı. Uzun gönderdi şimdi. Muhammed. Bu arada hata geldi Muhammed'den. Ender dokundu topa. Düzeltiyorum. Görkem dokunmuş topa. Muhammed. Atik. Atik sıyrıldı Atik. Top hala Atik'te. Vuruş geldi Samet'ten, top ağlarda. Samet'in golü. 7-2 oldu durum. Herkes attı. Bir Semih atamadı bugün. Mustafa kaleye vurdu Mustafa. Dışarı gidiyor top. 2 dakika var. Semih sıyrıldı Semih. Tekrar Semih'te kaldı. Atacak mı bu sefer Semih? Vurdu Semih yine dışarı. Bir türlü atamıyor Semih. Kendi aldı. Kendi gitti yine. Kendi vurdu. Atmak istiyor golü ama atamıyor bir türlü Semih. Muhammed. Verdi Semih'e. Semih. Semih vurdu Semih. <laughs> Çok sert. Çok sert çarptı Emre'ye top. Evet, oyun devam ediyor şimdi. Bahtiyar vurdu direkten, Ender çarpan top top ağlarda. Semih bir türlü atamadı ve maç da bitiyor. 8-2 kazanan Zincirlikuyu.